Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Geçiyorum yarım etek zirtakilere. Yunan basınından ilk haber. Yunanistan on beş Ocak'ta Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiyor ve bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mitsotakis'in, Mitsotakis hükümetinin Cumhurbaşkanı adayı belli oldu. Yunan Meclis Başkanı, Yunanistan Meclis Başkanı Mitsotakis'in Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkıyor. on beş Ocak'ta Yunanistan'da seçimler yapılacak ve Cumhurbaşkanı Mitsotakis, aha da ben adamımı buldum, budur diyor. Eski milletvekili ve halihazırda Yunan Meclis Başkanı Konstantinos. Yani İstanbul'a bir atıf var gene bunlar. Zaten Yunan'a ve Rum'a baktığın zaman bu Konstantin ismi bitmez, Yorgo ismi bitmez. <laughs> Bunlar da Yorgolar, Konstantin ismi çoktur. Hadi bakalım Miço, yeni Cumhurbaşkanın gelsin bakalım. Tabii Yunanistan'da Cumhurbaşkanı öyle çok da aktif bir olay değil. Yani siyaseten çok aktif bir gücü yok. Diplomasi yönde aktif bir gücü yok. Yunanistan hükümet sistemiyle beraber Başbakanlık tarafından daha aktif olarak yönetiliyor. Türkiye'nin eski sistemi parlamenter sistem. Türkiye'de halihazırda Cumhurbaşkanlığı sistemine geçildi. Başkanlık sistemine geçildi. Yunanistan hala eski sistemde duruyor. Bakalım Yunan'da Mitsotakis'in istediği yeni Cumhurbaşkanı olacak mı? Ve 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 Yunanistan'da sancılar başladı. Yunanistan'da karın ağrıları başladı. Neresi mi? on iki adalar, Batı Trakya. Yunanistan diyor ki Türkler on iki adaları ve Batı Trakya'yı müzakere masasına koydu. Ne olacak? <laughs> İşte yanda manşeti görüyorsunuz. Yunan basını diyor ki Türkler Batı Trakya'yı ve on iki adaları artık müzakere masasına tekrardan koydu. Türkiye bu atımla beraber Lozan'ı tekrardan açıyor. on iki adaları hayal kuran, on iki adaların geri alacağını söyleyen Türkiye diğer taraftan Batı Trakya'yı da geri alacağı benziyor. Biz ne yapacağız? Suriye'de Türkiye'nin attığı adımlar, Suriye'de Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu tarafından, Suriye muhalefeti tarafından Esad'ın devrilmesinin ardından Türkiye bir taraftan Akdeniz, Doğu Akdeniz'de adımlarına hız verecek. Suriye ve Türkiye, Suriye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasından bir M E P antlaşmasını hayata geçirecek. O bir taraftan Batı Trakya ve on iki adalar üzerinde de adımlarına hız verecek bir noktaya geliyor. Tatlı yeme vakti yaklaşıyor sevgili dostlar. Ne tatlısı? Batı Trakya, on iki adalar tatlısı. Yunanistan'ın Batı Trakya Türkleri değil de Yunanistan'ın Müslümanlaşmış Yunanlar dedi. Müslüman Yunanlar dediği Türk soydaşlarımız, Batı Trakya'daki kardeşlerimiz. Türkiye bu pencereyle de adımlarımıza hız veriyoruz. Yunan bakın o kadar kinli bir millet ki bu Ortodokslar, Yunanlar, Rumlar hala ama hala Türkiye karşı öfke, kin onlarda bitmiyor. Bize karşı her türlü saldırıyı ve soykırım yaptılar.
Kıbrıs'ta, Batı Trakya'da, Yunanistan'ın her tarafında, adalarda, Girit'te, Rodos'ta, on iki adalarda nerede Türk varsa çoluk, çocuk, kadın, bebek, yaşlı, genç demeden hepsini ama hepsini dünyadan, dünya sayfasından silmek için büyük, çok büyük zulümler ve zalimlikler yaptılar. Onların bir benzeri de Ermeniler, onlar da yaptılar. Ama biz asla ama asla Aziz Necip milletimiz, merhametli Türkler, çoluğa, çocuğa, kadına, yaşlıya böyle bir durum yok bizde. Biz sadece savaş sahasında eli silah tutan kim varsa, bize karşı silah çeviren kim varsa ona karşı. Fakat onlar öyle mi? Hayır, değiller. Ve bunlar da bu kin öfke bitmiyor. Türkiye Batı Trakya'yı da tekrardan sahaya alma, aktifleştirme ve Batı Trakya'daki soydaşlarımızın hakkını savunma adına bu adımlara hız veriyoruz. O bir taraftan M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Reis yaptığı açıklamada on iki adalara resmen değindi. Türkiye on iki adasız yaşasa bile on iki adanın Türkiye'siz yaşaması tam bir hayaldir dedi. Ve Atina yönetimi, Miçotakis hükümeti aklını başına alsın. Barış zamanı uslu durmayanı, savaş zamanı tıpaları çaka çaka bizim olanı geri alacağızın mesajını verdi Sayın Devlet Bahçeli. Elhamdülillah. Sayın Devlet Bahçeli bu haritayı boş yere tutmuyor. Bu harita boş yere yayınlanmadı. Denizlerdeki misak-ı millimiz. Bakın on iki adalar, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli tüm adalarımız. Elbet ama elbet geriye alacağız. Ve Sayın Devlet Bahçeli bunu da dünyaya resmen duyurmuş oldu. Zirtakiler eteği zır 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 <laughs> zil çalmaya başladı. Çünkü Türkiye artık Batı Trakya ve on iki adalar masada. Hadi bakalım yavrumu, hadi bakalım. Bak ne diyoruz? Biz önce misak-ı milli topraklarımızdan Suriye ve İran kuzeyini, oraları tertemiz cıncık gibi yapacağız. Ardından Batı Trakya, on iki adalar, datlu niyetine buralara geleceğiz diyordum. Adalarımıza geleceğiz diyordum. Ve Sayın Bahçeli datlıyı ortaya koydu. Geliyoruz. Geliyoruz inşallah. Bir bakmışsınız ki önce küçük küçük adalara Türk bayrağı dikilir. Meis, yani Kızılhisar adamız. Diğer taraftan o bir adalar. Ve bir bakmışsınız ki küçük değil, önce büyüklerden başlarız. Tak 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 bayrak dikme. Ama ve lakin bir şekilde başlayacaktır. İşaret verildi. Ve olay şu ki Yunan basını diyor Türkiye'de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve diğer taraftan onun en güçlü destekçisi Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bir araya durmadan geliyorlar. Sık sık bir araya geliyorlar. Bu bir araya gelişlerde birçok konu görüşülüyor. Özellikle misak-ı milli noktasında Suriye ve Yunanistan noktasında da görüşmelere hız verdiler. En son yapılan görüşme Sayın Erdoğan ve Bahçeli. Sayın Erdoğan Bahçeli'yi evinde ziyaret etmişti. Orada Suriye'den sonra Yunanistan, adalar, on iki adalar, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli tüm adalar, bunların da konusu masaya yatırıldı. Batı Trakya konusu masaya yatırıldı ve Devlet Bahçeli bize karşı, Yunanlara karşı bunu gündeme getiriyor diyor Yunan basını. <laughs> Vay yavrucuğum vay. Vay zirtakiler vay. Korktunuz mu siz? Korktunuz mu? Korkma korkma. Korkma lan. Bir şey yapmayacak. Küçük bir şey deneyecek. Bir şey deneyecek dedim ve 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 Türkiye dört yüz kilometre menzilli kara atmaca hedefini on ikiden vurdu. dört yüz kilometre. Evet sevgili dostlar, daha önce kara atmaca, denizdeki atmacalarımızın menzili iki yüz elli kilometreydi ama iki yüz elli artıydı. An itibariyle savunma sanayinden yapılan açıklama, kara atmaca yerli ve milli turbojet motorla beraber dört yüz kilometre uzaklıktaki hedefi tam on ikiden başarıyla vurdu ve imha etti. Kara atmaca karadaki hedefleri yerle bir edecek, imha edecek. Karadan karaya atılan bir füze. Bu atmaca füzemizin deniz versiyonu da var. Atmaca seyir füzesi ve şimdi kara versiyonu dört yüz kilometre uzaktaki hedefleri yerle bir edecek. Bakın dört yüz kilometre deyip geçmeyin. dört yüz kilometre uzaklık ne kadar mı? Ege kıyılarından ta Yunanistan'ın içlerine kadar her taraf vuruluyor. Yani adalar madalar kalmıyor. Diğer taraftan Hatay, oralara koyduğumuz zaman Hatay, Maraş, Urfa, oradan aşağılara Lübnan, İsrail, Kudüs, her tarafa Hayfa Limanı, oralara kadar gidiyor. Karadeniz kıyılarına koyduğumuz zaman Moskova Fayusu mesajı aldı. O bir taraftan Ağrı, Iğdır, Kars, o bölgelere koyduğumuz zaman bu kara atmacayı ta içerilere kadar, zaten Ermenistan, Ermenistan hak getire, oradan bir şey kalmıyor. Suriye, Irak sınırına koyduğumuz zaman İran, Miran, her taraf. Bakın kara atmaca dehşetül manyak bir sistem ve dört yüz artı kilometreyi de bunda bulduk. Bugün dört yüz artı, yarın yedi yüz, sekiz yüz, bin artı. Kara atmaca, karadan karaya seyir füzemiz hayırlı olsun. Tabii bunu gören zirtakiler, bunu gören daşnaklar. <laughs> Sağa sola ne olacak, ne olacak, Türkler bunları da buldu diye tutuşuyorlar. Çünkü biz bu ürettiğimiz teknolojileri dost ve kardeş ülkelere de veriyoruz. Can kardeş Azerbaycan, Kıbrıs'a, Balkanlara, her tarafa canım bir şey deneyecek. Ve tabii bunları gören Yunan hükümeti, Atina hükümeti koştur koştur bir yerlere gitti. Nereye gitti? Amerika'ya mı? E, yok. Fransa'ya mı? E, yok yok. İsrail'e mi? Yok. Nereye? Bakıyoruz. Evet. Neresi mi? Suudi Arabistan. Yunan Başbakan Mitsotakis Suudi Arabistan'da Suudi Arabistan Veliaht Prensi Bin Selman'la beraber Arap çöllerinde büyük kritik bir zirve yaptılar, toplantı yaptılar. İlk kez Suudi Arabistan Yunanistan arasında askeri işbirliği ve stratejik işbirliği zirvesi Suudi Arabistan çöllerinde çadırda yapılmış olundu. O da biri Ortodoks Hristiyan, diğeri Müslüman. Nasıl olur? Olur canım, olur. Bal gibi olur.
Birbirlerini selamlıyorlar. Videoyu izleyelim. Orada görüyorsunuz işte Yunanistan hükümet hükümet üyeleri, Savunma Bakanı, Yunan Başbakan en başta. Tabi Arap bakanlarla tanıştırılıyor. Ardından Mitsotakis Bin Selman'a Yunanistan heyetini tanıştırıyor. Yunanistan Savunma Bakanı, Yunanistan Dışişleri Bakanı, Yunanistan artık Zımbırtı Bakanı, o da <laughs> Zimbillo Bakanı. Bunlar da Kadın Bakanı, işte neyse. Eller sıkılıyor mu? Sıkılıyor. Sıkılır. Cangara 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 cangara, kılıç kalkan, kılınç oyunu. Çadırda bağdaş kuramayan Mitsotakis, tabi bunlar bağdaş kurmayı bilmezler, ayak toplamayı bilmezler. Çadırın içinde Suud Prensi, Veliaht Prensi ile beraber zirve, toplantı, Yunanistan ve Suudi Arabistan Askeri Stratejik İşbirliği Zirvesi böylece ilk kez yapılmış olundu. Yani Yunanistan'ın en büyük korkusu Türkiye. Suudi Arabistan son dönemde Türkiye ile ilişkileri geliştirdi. Şimdi Suudi Arabistan Yunanistan'ın gazına gelip de Türkiye'ye karşı adımlar atmaz. Daha önceden atılıyor muydu? Atılıyordu. Ama artık bu adımlar atılmıyor ve Yunanistan, Suudi Arabistan'da Patriot hava savunma füze sistemleri var. Suudi Arabistan hava sahasını Yemen'den gelecek olan ya da İran tarafından gelecek olan füzelere karşı koruyor. Yunan askerleri Suudi Arabistan'da. Türk askerleri Suudi Arabistan'da mı? Hayır, maalesef Türk askerleri yok ama Yunan askerleri var. Şimdi burada olay şu ki sevgili dostlar, bakın milletler menfaatleri gereği. Yallah Arabistan'a demiyor. Yunan, Ortodoks, en dindar bunlar. Yallah Arabistan'a demiyor. Ben giderim yallah diyor Arabistan'a. Koşa koşa giderim. Yeter ki Yunan milletinin, Rum milletinin çıkarlarını koruyayım, çıkarlarını savunayım. Bizde kafası karışık olan maalesef kardeşlerimiz var. Onların da Türk milletinin âli çıkarları noktasında, âli menfaatleri noktasında bu kafa karışıklığından kurtulması lazım. Suudi Arabistan'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Bahreyn'i, Yemen'i, Umman'ı, işte tüm bu bölgelerde Türkiye'nin artan bir gücü olması lazım. Türkiye bu bölgelerde gücümüz ne kadar artarsa, hem maddi hem manevi hem askeri hem ekonomik hem ticari her alanda gücümüz ne kadar artarsa Suudi Arabistan yönetimi istese de istemese de Yunan'la onunla bununla ilişkilerini zayıflatacaktır, azaltacaktır. Çünkü Suudi Arabistan halkı, Birleşik Arap Emirlikleri halkı, Bahreyn halkı, Katar halkı gibi diğer milletler, yani o Arap diyarı halk olaraktan çoğu Türkiye'yi çok seviyor. Hani sevmeyenler de var. Bunu biliyoruz. Ama çoğunluğa bakarsın, çoğunluk Türkiye'yi çok seviyor fakat yönetimlerde sıkıntı var. O yönetimlerdeki sıkıntı da inşallah ilerleyen zamanlarda daha da çok giderilecektir. Türkiye bu Türk dünyası, Türkistan dünyasının hamisi noktasında, bu bölgenin hamisi noktasında bizler Türkiye atacağı adımlarda onlar da yanımızda yer alırlar, alırlar. Yer almazlarsa Kendileri bilir. Ve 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 Türkiye Moğolistan arasında tarihi antlaşma, tarihi adım. Türkiye Moğolistan'da mühimmat fabrikası kuruyor. Hoppa! Moğolistan? Evet. Ta bizim ata toprakları, bizim amca çocuklarının toprakları, bizim akrabaların toprakları Moğolistan'da Türkiye resmen tarihi bir adım atıyor. Çin'in burnunun dibinde Türk fabrikası, mühimmat fabrikası. Elhamdülillah. Arkamda haritayı görüyorsunuz. Türkiye burada, Moğolistan ta burada, bakın kırmızıyla işaretli yer. Yaklaşıyorum şöyle. Moğolistan'da dev bir fabrika geliyor. Çin, Moğolistan Çin'in etkisinde. Ama Türkiye'nin attığı bu adımla beraber Moğolistan Türk dünyasına daha da yakınlaşacaktır. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan bu bölgeler ve dahi Tacikistan. Bakın Uygur Türk'ü kardeşlerimiz, Sincan Uygur Özerk Bölgesi ve Moğolistan'da Türk üssü, Türk üssü diyeceğimiz Türkiye'den mühimmat fabrikası. Artık Moğolistan askeri anlamda ihtiyaçlarını Türkiye'den gidermiş olacak. Moğolistan'da kurulacak olan Türkiye'nin kurduğu dev fabrikayla Moğolistan'ın ateşli silahlar ihtiyacı, mühimmat ihtiyacı bu şekilde giderilmiş olunacak ki elhamdülillah. Olay şu ki Sayın Erdoğan Moğolistan Başkanı'yla birçok defa görüşme yapmıştı. En son yaz ayında yapılan görüşmede Moğolistan Başkanı ve Moğolistan heyeti Sayın Erdoğan ve Türk heyetiyle beraber zirve yapıldıydı. Astana'da yapılan zirvede birçok konu görüşüldü. Bu görüşmelerin ardından bakın Sayın Hakan Fidan da orada. Bu görüşmelerin ardından Türkiye Moğolistan'da fabrikaya hız veriyor. Moğolistan'da ilk kez Türk fabrikası, mühimmat fabrikası. Hayırlı olsun. Buradan Moğolistan'daki kardeşlerimize selam olsun. Buradan tüm dünyaya, tüm masum ve mazlumların olduğu yerlere, buradan dünyanın her tarafındaki tüm dost ve kardeş diyarlara selam olsun. Biriz, beraberiz, yeniden büyüyen, yeniden ayağa kalkan bir coğrafyada Türkiye'nin önderliğinde hepiniz Türkiye ile beraber biriz, beraberiz. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.